Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün e, Ezel dizi müziğinin kemanla nasıl çalınacağını öğreneceğiz. Hiç zaman kaybetmeden elimi bu şekilde yerleştiriyorum. Yani fa'larımı diyez olarak diyez basacak şekilde yerleştiriyorum. Daha sonrasında ilk ölçüyü söylüyorum. Sol, fa, sol, la, fa, sol yapacağım. Evet, fa, sol, la, fa yaparken bir ayda dört nota çekeceğim arkadaşlar. Fa, sol, la, fa. Basarken de dördüncü parmağınızı basın la'da. Yapayım bir daha. Daha sonrasında fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Mi, do, fa, re, fa, sol, fa, mi. Evet, buraya kadar çalıyorum. Evet, burada dikkat edeceğiniz e, çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Sadece fa, sol, fa, mi'de e, şöyle sol'e çarptırabilirsiniz. Veya direkt de yapabilirsiniz. Yani çok fazla önemli değil. Daha sonrasında mi teline geçiyoruz arkadaşlar. Mi telinde e, ikinci parmağım sol ile aynı ezgiyi bir daha çalacağım. Sol, fa, sol, la, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Mi, do derken dördü basıyorum. Evet, buraya kadar bir daha çalayım. Evet arkadaşlar, e, normalde sol, fa, mi diye notası yazılmış. E, ben de notasına göre yapayım. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Burada bir sorun var mı? Bir daha çalayım. Sol, fa, sol, la, fa, sol. Yine fa, sol, la, fa. Sol, mi, fa, re, mi, do. Fa, re, sol, fa, mi. Evet, üçüncü kısma geçiyorum arkadaşlar. Burayı çalışmanız lazım. Burası biraz sizi zorlayabilir.
Sol, fa, sol, fa, sol, la, re, do, si, la. Sol, fa, sol bir yayda, fa, sol, la bir yayda, re'yi çek, do, si, la'yı it. Evet, burada la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, si, sol. Burada sürekli dört ile çalışacağım arkadaşlar. La, sol, la, sol, la, sol, la, sol, si, sol. Devam ediyorum. Yine aynı şey. Sol, fa, sol, fa, sol, la, re, do, si, la, la, sol, la, dört le, sol, la, sol, la, sol, si, la. Daha sonrasında do, fa diyez, sol, la, fa, sol, mi. Evet, bu üçüncü kısmın ezgisini bir daha çalayım. Dedikten sonra en başa geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi notasını da ekleyeceğim. Ee, üçüncü kısım sizi biraz zorlayabilir. Üçüncü kısmı sadece çalışın. Ee, diğer kısımları zaten çalacaksınız arkadaşlar. Eğer sıkıntı olan bir nokta olursa yorum olarak videonun altına yazın. Ee, tekrardan düzenlerim, tekrardan anlatırım. Ee, çalmak istediğiniz parçalar olursa da yoruma, yorum olarak yazın. Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar ki ben de görüp e, böyle e, video çekmeye, sizlere bir şey öğretmeye daha çok hevesim artsın. Şimdilik görüşmek üzere, iyi akşamlar dilerim.